Hamınıza selamlar arkadaşlar. Bugün YouTube kanalının ilk sesli videosunu çekiyoruz.
Dırım, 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 dırım. Hey amınıza dostlar.
<laughs> Hamınıza korku oyunu oynuyoruz. Ama işte korku oyununa benzemiyor.
Ha annem. Ben de bilmiyorum, çok komik olmuş.
<laughs> Derim, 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 derim.
Ah, ah, ah. Gavat.
Derim, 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 derim.
<laughs>
<laughs>
Wow.
Bu ne?
Parkur yapacağız galiba dostum. Aa dur. Dur.
İt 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 it, dur, elinle it, elinle it.
Kaldır kolları oyna ya.
<laughs> Geri zekalı.
<laughs>
Aa yukarı.
Lan nereye düştüm?
Dur.
Aa. Işığın üstüne çık. Oh, ah.
<laughs> Bak bu zafer hareketi.
<laughs>
Derim. Derim, derim, derim.
Ya oğlum nereye düştüm?
<laughs> Derim.
Beni bekle.
Derim. Derim, derim, derim. Kanka. Bakayım.
Hayatım.
Aa.
Nereye geldik?
Kanka tost makinesi. Ah.
Beni PC'den iniyor amına. Ah.
<laughs> Pis. Ne yapacağız?
Işığın üstüne mi çıkıyoruz? Ne yapacağız lan amına?
Dur bakayım, aşağı inelim. Aa buraya inilmiyor.
Wow.
Aa fare var. Fare var. Fare. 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 Bunu. <laughs> Kanka fareyi öldürdüm galiba.
Burada bir kutu var ama bu kutu ne yapacağız?
<laughs> Ne yapıyorsun lan orada?
Kocaman kutu benden büyük zaten. Onu ittiremem zaten onu. Hamburger.
Buradan. Oğlum. Bu ne? Aa alabiliyor muyum bunu? Dur bakayım.
Aa burada bir kağıt var.
Aa aldım.
Aa. Ben de aldım.
Muz aldım.
Muz mu? Nerede?
Ha?
Aa muz. Ha, ben de aldım.
Aa buradan da şey aldım. Lobi mobi diyor oğlum.
Onu ben almıştım.
Bu şey diyor bu.
Hikayeyle ilgilidir o ya.
Dırım. Dırım. Dırım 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 dırım.
Aa!
Kanka ne yapacağız?
Ya, İntihar edemiyormuşuz ya.
Tamam, geride bir şey yapacağız o zaman. Gel gidelim. Bak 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 fare.
Orada bir tane kutu. Oradaki bir tane kutuyu itebiliyoruz ama yukarıda.
Niye söylemiyorsun bunu önceden? Gavat.
Çamaşır ipine bağlar bir şey yaparım şimdi ama.
<laughs> Çamaşır ipi de geri zekalı.
<laughs>
<laughs> Aa, burada hamburger var.
Nasıl bir iş? Aha burada bir tane geçit var, gel. Gel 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 buraya gel, buraya gel.
Nasıl? Allah belanı vermesin ya.
Dırım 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 kamera
Derim. <laughs> Tipe bak.
önden gitti. Dırım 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 dırım. Aa!
Aa, ayağa kalkabiliyor. Bak bak bak.
Aa!
<laughs> Nereye gidiyorsun oğlum? Aa!
Aşağı. Dırım dırım.
Derim. Derim. Derim.
Biz iki arkadaştık.
Ama içime girmezsen de güzel olur. Dur. Aşağıda ne oldu?
Pembiş bu. Aa!
<laughs> Ya, aşağıda ne olduğunu bilmiyoruz. Ah. Abi.
Bilmiyorum. Belki bir tane ayak yalığı kral olabilir.
<laughs> Ayak yalayan kral.
<laughs>
Kanka peki niye şey çakma, Gio Baba çakma gibi? Bu ne? Çakma.
Harbiden burası çakmak.
Çakmağın var mı lan?
Çakmağınız var mı?
Çakmağı yoksa saatin de mi yok?
Var tabii yavrum.
Amın. Bir anda çıkarıp bıçaklasam çok güzel olmaz mı?
Tövbe estağfurullah.
Ah ah ah. Derim.
Aa bak çıkardım ben.
Derim. Derim. Derim.
Telefon gibi tutuyorum şu an.
Derim. <laughs> Alo. Nasıl tutuyorsun öyle? Ha. Alo Kaan Bey. Alo.
Efendim yavrum.
Ananı bacını.
Bu ne lan?
Ekran uzadı mı sende?
Evet.
Buffling. The place of
Bu ne kodum ne oldu? Kapı kol, boyum yetmiyor. He.
Bekle bekle. <laughs> Kaan baskın.
Bekle ben AFK'yim.
Baskın. <laughs> Derim. Derim. Derim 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 derim.
Aa, bu ne? Saç buldum.
Aa, domaldı. Bunları takabiliyoruz kanka galiba.
Saç buldum. Kesin. Oyunda zaten aksesuarları var. Ne oluyor bunu?
Bir şey gönderdim. Aa, geri gidemiyoruz. Gidemiyoruz.
Buradan bir keçit falan bir şey var mı?
Kanka buradan dur bakayım.
Oh. Oh.
Ne yapıyorsun gerizekalı? Bak üstte bir şey yazıyor. Üstte bir şey yazdığına göre buradan gideceğiz.
Benim muhteşem İngilizcemi konuşturacaksın burada.
<laughs> Çeviri. Dur bakayım.
C S Vaste Mana Gamet.
Gel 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 geri zekalı, geri zekalı. Zıplayıp sadece dokundum geri zekalı. Gel şuraya.
Bir saniye beni mi çağırdınız gerizekalı diye? Evet tabii.
Derim, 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 derim.
Haklısınız. <laughs>
<laughs>
Kafana saksı düşür inşallah.
Kafsaks.
Oo.
Ah.
Ah, kapı kapı.
Bu ne lan?
Ah.
Lan kapı yakarım sen ha.
Aa bak bak buraya gel. Dışarısı gözüküyor. Oyunun hilesini bulduk.
Wow.
Derim. Derim. Derim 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 derim. Gavat.
Ah şurada ne?
Dın.
Alamıyorum.
Dın.
<laughs>
Bak.
Abi.
<laughs> Abi. Dur buradan yine buradan bir şey içeceğiz büyük ihtimalle.
Gel buraya. <laughs>
Bakayım. Bakalım. Ah ah. Burayı neden koymuş mesela? Ne var burada? Yukarı çıkacağız.
Get it.
Ah. Gel üstüne.
Wow. Burada aşağı atlayabilen bir yer var mı senin göt lalesi? Buraya gel çabuk.
Nerede?
Burada.
Geliyorum. Çok dikkatli bir şekilde geliyorum. Nerede?
Abi lan şurada.
Aa!
<laughs> Aa, aşağı düştü. Kardeşim ben de geliyorum.
Aa, ne oluyor?
Oh, hayır. Hayır.
Gel buraya.
Oh. Oh, lok lok lok.
<laughs> Lok lok lok.
Tövbe estağfurullah. <laughs> Tövbe estağfurullah.
Derim. Derim. Gel gel bir tam yeri alalım şurada.
Ne kodumun oğlu?
Ayı. <laughs> Kastamonu ayısı.
Kastamonu ayısıyız. Boşuna mıyız?
<laughs>
Boşuna pembe şey değiliz. Burada bir merdiven var, tırmanıyor kanka.
Amına ke. Ah.
Aa, ya kafam çarptı ya. O öyle çıkma, kafan çarpıyor.
Yemin et.
<laughs> Ben de öyle çıktım.
Ah.
<laughs> Aa, şunlar.
Ah. Ay geri geldik. Ah şurada bir şey parlıyor.
Burada başka bir yer senin beta.
Oh. Oh. Kesinlikle buraya itici.
Tamam gel bakalım.
Aynen.
Eşya meşya vardır oralarda. Dur.
Kanka burada şey varmış zaten, eşya.
Aa burada odun var.
Eşya yeri bura.
Alsana. Odun buldum. Kilitli.
Kastamonu ayısı, Kastamonu ayısı.
Bir tane anahtar bulmam lazım diyor.
Kastamonu ayısı, Kastamonu ayısı, Kastamonu ayısı. Oh! Çok zıpladım. Ya burayı açacağız. Geri zekalı, geri zekalı.
Aa zipline yapacağım. Zipline yapacağım. Aa zipline yapabiliyorum.
Ha ama. Lan ne zıplayın? Gel şuraya,
<laughs>
kapıymış.
Aa anahtarı buldum. Gerizekalı.
Nerede?
Allah. Odun anı zipline yapabiliyorum. Ah.
Vay o e. Yapabiliyor musun şu an?
Bak gel.
Aa. Aa!
<laughs> Gerizekalı. Gerizekalı.
Abi. <laughs> Abi.
Neredesin? Bak bak ben yapabiliyorum.
Ah. Aa!
<laughs>
Oğlum. Çünkü anahtar burada. Geri zekalı. Bak anahtar burada. Aa papyon var.
Ne orada? Aa!
<laughs> Salak.
Kastamonu ayısı, Kastamonu ayısı. Aa bak bak bak, dur dur dur.
Anahtarı bulduk artık gerizekalı.
Kaan Kaan. Şeyin oraya bak. Köprü, Sultan Mehmet Köprüsü'ne bak.
Wow.
Bakıyor musun? <laughs> Ya gerizekalı.
Hadi hayırlı cuma.
Köprüye bak, köprüye.
Geldim kanka. Bakıyorum kanka, görüyorum görüyorum ben köprüyü görüyorum.
Kastamonu ayısı, Kastamonu <laughs> ayısı.
<laughs>
Gel. Duduf duf duduf. Duduf duf duf duduf.
Tütüf tüf tütüf.
Duduf.
Tütüf tüf tütüf.
Öyle değil bak, böyle böyle böyle. Duduf duf duduf.
Tütüf tüf tütüf. Tütüf tüf tütüf.
Duduf duf duf duduf.
Tütüf tüf.
Duduf duf duf duduf.
O bir kanka bakayım.
Ben gittim.
Ben aşağı düştüm, dur geliyorum.
Şaka yaptım, gitmemiştim aslında. Saklanıyorum, hadi beni bul.
Ya nerede ya? Şurada bir pembiş gerizekalı var galiba, bunu boş vermiş.
Duduf duf duduf. Duduf duf duduf.
Ananı
O ne? O ne? O ne? O ne? O ne? Abi?
saplanan tarak.
Hareketi yap, hareketi yap, hareketi yap.
Tütüf tüf tütüf.
<laughs> Duduf duf duduf.
Tütüf tüf tütüf.
Gel sola gidelim.
<laughs> Artık buraya gittiği için yaratığı takip edeceğim.
İşte geri zekalılar nasıl düşünür? Bak salağı görüyorsun. Ben burada duracağım mesela. Burada kafamı şeye sokacağım.
Boşuna mı?
Prize sokacağım.
Boşuna mı bu gerizekalılıklar? Pipi kapa. Ha zipline var burada.
Boşuna.
Hadi hayırlı cumalar.
Oğlum o zaman nereden gittin sen lavuk? Ha burada.
Bunu babanı.
Abi.
Wow. Tütüf tüf tütüf.
Senin <laughs> burada mı gitti?
Tütüf tüf tütüf. Dururu. Tütüf tüf tütüf.
Ah!
Tütüf tüf tütüf.
Ah!
Tütüf tüf tütüf.
Oğlum iki kere düştü.
Tütüf tüf tütüf. Tütüf tüf tütüf. Tütüf tüf tütüf.
Aa geldim.
Dururu.
Oğlum Kaan taptan senin ismin ah.
Tütüf tüf tütüf.
Abi. <laughs> Abi.
Amına kodum bunu.
<laughs> Kanka taptan senin ismin gözüküyormuş ya maalesef. Ben de ismin nasıl?
Bir şey olmaz.
Aa burnum sarı. Bak. Lavuk baksana. <laughs> Salak.
Ne yapayım?
Duyuf duyuf duyuf. Hadi mükemmel zekalı Gavat Kaan. Nereden gideceğiz?
Bir tane tornavida gerek var galiba. Burada bir tane red var çünkü. Amına kodum gerizekalı seni. Dur. Emir gel yardım et.
Duyuf duyuf duyuf.
Çok ağır bu.
Ya siktir git.
Emir gel yardım et. Gel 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 yardım et. Çekemiyorum şunu.
<laughs> Nasıl?
Hadi, hadi Kastamonu işi gücü.
<laughs> Amına kodum dayısı. <laughs> Ne yapıyor geri zekalı? <laughs> Aa açtık lan. Vallahi açtık. Duduf duf duduf. Duduf duf. <laughs> <laughs>
Korku. Korkuyorum. Çok tatlı.
Evet. Bunun korku oyunu olması lazım. Aha bu ne?
Lan nereye gidiyorsun? Çocuk çocuk çocuk. Çocuk çocuk.
<laughs> Aa!
Wow.
İnsan! Abi!
Lan Spiderman.
Abi! Abi! Hareketimizi yap, hareketimizi yap, korksun.
Slenderman. <laughs> Yetişemiyorum. Aa.
Neredesin?
Çocuk çocuk çocuk. Çocuk çocuk çocuk. Ah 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 ah.
<laughs> Yok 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 yok.
Çocuk çocuk çocuk. Çocuk çocuk çocuk.
Yok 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 yok.
Aa dur.
Dururu. Ah ah ah.
Gerizekalı nereye gidiyor?
Beni al, beni al. Beni al.
Bu ne? Gel bakalım.
Beyin al. Aa, alabiliyoruz. 9 tane bundan toplayacağız Kur'an'ıma. Dudu.
Lan bir ne?
Aa.
Aa.
Aa. <laughs> Gülüşe bak amına. Pezevenk gülüş atıyor ya.
Biraz Jester oldum ama.
Gerizekalı.
Brawl Stars'taki Jester oldum.
Şaka.
Şaka mı? Lojum mu? Geç. Cücüf cüf cücüf.
Bak bak bak.
Kanka merdiven çıkarken eğilsene karakter yavaşlıyor.
Evet. Kapıyı aç. Açamıyoruz. Kapıyı aç. Açamıyoruz. Buradan düşebilir miyim? Düşemiyorum. Aa, Kuni.
Aa.
Konnichiwa. Uuu, görüyor musun? Japonca konuşuyorum. Pezevenk, sen ancak Kürtçe konuşabiliyorsun. Dudu.
Tövbe estağfurullah.
Hayır, gelme gelme buraya gelme buraya gelme buraya gelme buraya gelme gelme.
<laughs> Nasıl gideceğimize burası girdik yani.
Aa, oradan geçiş mi varmış?
Kapı açamıyorum.
Dudu dudu dudu.
Burada merdiven var. Gavat.
Dudu dudu dudu. Çakman yoksa saatin de mi yok lan? Ay, çıkış kesinlikle buradan gitmemiz lazım. Bura ne?
Görelim. Aa, aa.
Gerizekalı.
Gelme kanka. Gelme.
Niye? Ah!
Geri dönüyormuş.
Allah belanı vermesin.
Aa! En aşağı düştüm. En aşağı düştüm. Dur geliyorum.
Nasıl? Ah! Ah! Kanka ben daha da aşağı indim. Hayır ya, nereden var ya? Dur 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 dur. Beni almadın. Beni almadın. Anasını.
Cücüf cüf cücüf.
<laughs> Dur dur dur. Aa, çakmak sesi geldi. Sen buradasın.
Buradayım zaten salak.
Bak bak bak, görüyor musun taktiği? Nereye gittin lan? Dur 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 dur.
Buradayım tabii ki.
Duduf duf duduf. Duduf duf duduf.
Cücüf cücüf cücüf. Du du du.
Ha, sus ağzı bağırdı sus.
Cücüf cücüf.
E biz nereden gideceğiz o zaman? Aa burada şey var. İp var. Bak.
Hangi ip ama? Aa dur. Aa!
<laughs> Geri zekalı. Geri zekalı. Aa buradan mı gideceğiz lan acaba?
Oo, gerizekalı. Aa buradan da bir gidiş var. Buradanmış amına koyayım. Tövbe estağfurullah.
<laughs> Ya Allah belanı vermiş.
Ay.
Aa hayır.
Yok oğlum. Saç varmış sadece burada. Aa dur.
Duduf duf duduf. Kanka bir şey soracağım.
Şuna bak.
Aa! Galiba yandım.
Cücüf cücüf cücüf. Cücüf cücüf cücüf. Bunu başarabilirim. Benim bir canım var ve sevgim var.
Gelme buraya.
Hep pembiş bir
Kanka aa. Hayırcığım.
ayıcıyım ben. Aa, o işi kucağımına.
Kanka nereden gideceğiz?
Aa burada.
Dürüf dürüf dürüf. Dürüf dürüf dürüf. Dürüf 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 dürüf. Acaba şu kutunun üzeri, evet. Anladım ben. İzle. İzle babanı. Babanı izle. Baba Piro.
Neredesin?
Anı. <laughs> Bekle en üste çıkıyorum.
Neredesin oğlum?
Dürüf dürüf dürüf. Dürüf dürüf dürüf. Dürüf dürüf dürüf. Dürüf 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 dürüf. Dürüf dürüf. Gel yerine gel. Gel benimle.
<laughs>
Sadece Baba Piro'yu izle bak. Sadece Baba Piro'yu izle.
Bir bastırın kafasını. Cücüf cücüf cücüf. Aa!
Salak. Şimdi. Aa!